Bazı insanlar vardır. Onları bir kez gördüğünüzde bir şey hissedersiniz. Ne olduğunu açıklayamazsınız ama içinizde bir kıpırtı olur. Tehlike, güç, çekim hepsi bir aradadır. Ve en ilginci onlar bunu bilirler. Bir bakış, bir gülümseme, bir sessizlik hepsi bilinçli bir silahtır. Bu insanların adı var. Psikolojide onlara Dark Triad yani karanlık üçlü deniyor. Ama bu kavram nereden geldi, kim tanımladı ve ne zaman keşfedildi? Dark Triad kavramı ilk kez 2002 yılında psikologlar Delroy Paulhus ve Kevin Williams tarafından ortaya atıldı. İkisi de Kanada'daki British Columbia Üniversitesi'nde kişilik psikolojisi üzerine çalışan araştırmacılardı. Paulhus ve Williams uzun yıllardır psikolojide karanlık olarak adlandırılan üç farklı kişilik tipinin narsizm, makyavelizm ve psikopati birbirinden ayrı ama birbiriyle yakından bağlantılı olduğunu fark etti. Bu üç özelliği tek bir kavram altında topladılar. The Dark Triad. Neden karanlık dendiği sorulduğunda Paulhus şöyle cevaplamıştı. Çünkü bu özellikler sosyal olarak saldırgan, manipülatif ve ahlaki açıdan rahatsız edici davranışlara yol açıyor. Ama yine de bu kişilikler toplumsal olarak cazip görünebiliyorlar. Kısacası Dark Triad insanları şeytani değil, insani karanlığın en zeki kılığına girmiş hali. Dark Triad üç kişilik özelliğinin birleşimidir. Bunlar narsizm, makyavelizm ve psikopatidir. Her biri farklı birer sorun olsa da bunlar birleştirildiğinde soğuk zeka, çekim gücü ve duygusal mesafeye yol açar. İlk önce narsizmle başlıyoruz. Yani ben tanrıyım yanılgısı da diyebiliriz. Narsizm kelimesi Yunan mitolojisindeki Narkisos adlı gençten gelir. Narkisos suya baktığında kendi yansımasına aşık olur ve o güzelliğe dokunmaya çalışırken kendi yansımasında kaybolur. Narsist bir insan da tam olarak bunu yapar. Kendine hayran ama içten içe kırılgandır. Sürekli onay, beğeni ve hayranlık bekler. Psikolojide narsizmin iki yüzü vardır. Büyüklenmeci narsizm ve kırılgan narsizm olarak ikiye ayrılır. Büyüklenmeci narsizme sahip birisi aşırı özgüven, üstünlük ve dikkat çekme arzusu taşır. Kırılgan narsizm ise dışarıdan güçlü görünür ama eleştiriye tahammül edemez. İçten içe değersizlik hisseder. Narsistler genellikle lider, sanatçı ve karizmatik figürler arasında sık görülür. Ama bu özgüven çoğu zaman bir maskedir. Arkasında kırılgan bir benlik gizlidir. Şimdi gelelim makyavelizme. Yani zihin oyunlarının efendisi de diyebiliriz. Bu terim 16. yüzyıl İtalyan düşünürü Niccolo Machiavelli'den gelir. Onun meşhur eseri olan Prens adlı eser yöneticilere amaç için her yol mübahtır anlayışını öğretmişti. Makyavelist kişilik tipi tam olarak bu anlayışla yaşar. Duygular değil, strateji önemlidir. Empati değil, kontrol önemlidir. Onlar için insanlar bir araçtır sadece. Birini sevmezler. Ondan ne elde edeceklerini düşünürler.
Serial killers do on a small scale what governments do on a large one. They are a product of the times, and these are bloodthirsty times. Even psychopaths have emotions if you dig deep enough, but then again, maybe they don't.
Do you have emotions, Richard?
No comment.
Tell me what kind of emotions you got going through you right now.
I'll tell you what, I gave up on love and happiness a long time ago.
Why?
I don't care to explain that. Let Let the quote stand for itself.
Somebody
Bu kişilerde ahlaki sınırlar bulanıktır. Çünkü onlar için başarı en yüce değerdir. Modern dünyada bu tipleri sık sık görürüz. Şirket yöneticileri, politikacılar, manipülatif influencerlar, hepsinde aynı hava vardır. Her şeyi kontrol ediyorum. Ve son özelliğimiz ise psikopati. Yani empatinin ötesinde bir zihnin gücü. Psikopat kelimesi genellikle suçla özdeşleşmiştir. Ama her psikopat katil değildir. Bazıları topluma mükemmel uyum sağlar. Hatta bu özellikler yüksek stresli mesleklerde avantaj bile yaratabilir. Psikopatinin en belirgin özelliği duygusal soğukluk ve korkusuzluktur. Onlar stres altında bile sakin kalır. Duygusal bağ kurmazlar ama inanılmaz ikna edicidirler. Empati eksikliğini mantıksal soğukkanlılıkla kapatırlar yani. Böyle biriyle konuştuğunuzda kendinizi hipnotize olmuş gibi hissedersiniz. Çünkü korkmazlar ve insan zihni korkusuzluğu güçle karıştırır. Ama bu tehlikeli bir yanılgıdır. Çünkü bu kişiler duygusal bağ kuramadıkları için sizi sevmezler. Sadece üzerinizdeki etkilerini severler. Peki bu kişilerin güçlü yanları ve zayıflıkları nelerdir? Dark Triad kişilikleri güçlüdür çünkü sosyal ortamlarda karizmatiktir. Stres altında panik yapmazlar, manipülasyonda ustadırlar, özgüvenli görünürler. Ama bu gücün içinde zayıflık gizlidir. Narsist onay alamadığında çöker. Makyavelist kontrolü kaybedince saldırganlaşır ve psikopatlar hissedemediği için derin bağlar kuramaz ve yalnızlaşırlar. Bu kişiler çoğu zaman duygusal ilişkilerde başarısızdır ama iş, liderlik veya savaş gibi alanlarda yükselebilirler. Çünkü o alanlar soğukkanlılık ve stratejik düşünme ister. Kısacası Dark Triad bir yandan cazip bir güç, diğer yandan içsel bir boşluktur. 2000'lerden bu yana yapılan yüzlerce araştırma Dark Triad kişiliklerinin toplum içindeki rolünü anlamaya çalıştı. Araştırmalar gösteriyor ki bu kişilikler kısa vadeli ilişkilerde daha çekici bulunuyor. Ancak uzun vadede daha fazla yıkıcı etki bırakıyorlar. Dark Triad puanı yüksek kişiler daha az vicdanlı ama daha fazla risk alacak şekilde davranıyor. Psikolog Johnson ve Webster 2010 yılında Dirty Dozen adlı ölçeği geliştirdi. 12 soruluk bir testle bir insanın Dark Triad skorunu ölçmek mümkün. Bu test günümüzde bile akademik çalışmalarda kullanılıyor ve çoğu zaman şu sonuca ulaşılıyor. Karanlık kişiler toplumsal olarak cezalandırılmak yerine bazen ödüllendiriliyorlar. Yani kısacası dünya bazen karanlığa hayran kalıyor ve diğer bir konuşacağımız konu ise tehlikenin çekimi hakkında. Bu özelliklerin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için hapishanelere bakmak yeterli. Ted Bundy, Richard Ramirez hepsi acımasız katillerdi ama hepsi de kadınlardan yüzlerce aşk mektubu aldı. Psikolojide bu olguya hibristofilia denir. Suçluya duyulan erotik çekim. Neden? Çünkü bu adamlar korkusuzdu. Toplumun yasalarını yıkmışlardı ve bazı kadınlar onların tehlikesini güç olarak algıladı. Ama bu bir yanılsamaydı. Çünkü Dark Triad insanı seni yüceltirken aslında kendi gücünü pekiştirir ve günümüzde de artık belalı çocukların çevresinde daha fazla kız olmasının neden olduğunu anlayabildiğinizi düşünüyorum. Modern çağda sosyal medya, Dark Triad özelliklerini besleyen bir laboratuvar gibi. Narsizm, takipçi sayısıyla ölçülen bir değer gibi. Makyavelizm, algı yönetimi, manipülasyon, imaj kontrolü, psikopati de empatisizliğin cool görünmesi mesela. Bu kültürde sahte özgüven ve yüzeysel karizma gerçek bir karakterin önüne geçti. Dark Triad sadece bireysel değil, toplumun yapısında da var artık. Dark Triad'ı anlamak sadece tehlikeli insanları tanımak değildir. Aynı zamanda insan doğasının sınırlarını görmek demektir. Çünkü hepimizin içinde biraz narsizm, biraz makyavelizm ve biraz psikopati vardır.
Ama fark yaratansa bunları bilinçli biçimde yönetebilmektir. Gerçek güç başkalarını değil, kendi karanlığını kontrol etmektir. Yeni dünya düzeni bize sessizce bir şey öğretiyor. Dark Triad artık sadece bir kişilik tipi değil, bir kültür haline geldi. Sosyal medya narsizmi besliyor, başarı takıntısı makyavelizmi büyütüyor ve empatisizlik psikopatinin maskesini normalleştiriyor. Artık hepimiz az ya da çok bu üçlünün izlerini taşıyoruz. Kendimizi vitrine koyuyoruz, stratejik davranıyoruz, duygularımızı saklıyoruz. Ama şunu hatırla, Dark Triad'ı anlamak bu karanlık kültürün esiri olmamak içindir. Güçlü görünmek için değil, gerçekten güçlü kalabilmek içindir. Ve belki de en büyük farkındalık şu: yeni dünyanın en büyük tehlikesi karanlık kişilerin artması değil, karanlığın normalleşmesi. Karanlık seni büyüleyebilir ama ışık seni inşa eder. Ve belki de bu videoyu izleyen herkesin görevi artık kendi içindeki karanlığı tanı ama onunla bir olma. Çünkü geleceğin en değerli insanı karanlığı fark edip ondan sıyrılabilen insan olacak. Son olarak da beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video için kanala abone olabilir, videoyu beğendiysen veya bilgilendiriciyse videoya like atabilirsin. Ben Richard. Bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.